Şeyden anlarız zaten.
Ben varken. Neyse gidiyorum, bay bay.
İki kişi var window.
C S S aldım gibi sanki.
Abi pike bak.
C'ye giriyorlar.
Double door var. Double door bayağı var ya.
Aa, bu adamlar kahin mi ne? Ya siz kahin misiniz
Ana.
Karbon yedi.
ya?
Araba
Reyna altmış, Raze otuz, Sage.
Helal.
Helal oğlum.
Last player standing.
Ahmet sağ var.
Ay.
Oy! Lan ne yapıyorsun sen?
Ay.
Helal be oğlum.
Ahmet burayı kliplettim bu arada.
Bu arada çok güzel oynamadım mı?
Ben ben varken böyle oynamıyor piç ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ahmet gel ödülünü vereyim sana gel.
<laughs> Gaza geldim şu an.
Of.
Çok fena gaza geldim.
Oğlum bir an var ya eli alıbıç falan diyecektim, Allah'tan dememişim ya.
Mi aldın anlamadım.
Yok kanka. Bende Pop var bak farkındaysan alamadım.
Ha.
Şimdi size bir fikrim var. Ee, ben bu el C yapayım.
Bridge C sende kanka.
Bu el ben C yapayım. Jojo double lock. Double lock.
Double door mu?
Double lock. Var mı?
Yok var gibi biraz. B oynuyorlar galiba da. Yok.
Yer değişelim mi? Yer değişelim.
Birini gördüm bu arada.
Düştü.
Mahmut seksen var sağın direkt. Can çekmedi adam.
Flash testi yapabilirim. Flash atayım mı?
A var, A var. İki A.
Ultim var bu arada. Retake bırakın da ulti atayım. A mı girdiler?
Hmm.
Evet.
Kanka A W P'yi bırakacağım ya.
Geliyorum ben. Dur ölme.
Ne?
Heaven, biri Heaven, biri Heaven.
Ay ne kadar.
Biri Heaven, iki tane side.
Üstü olursan aldım.
A yetmiş dört vurdum ona da.
Heaven low. Side'e girmiş. Heaven side atlamış.
Eminsin değil mi?
Hı hı.
Aynen aynen.
Ne?
Sağlı sollu. Heaven altı.
yetmiş yedi.
Güzel çözebildim mi? Çözdüm çözdüm.
Şöyle.
Çözdüm.
Nice.
Ya
Şuraya şu bıçaklar. <sighs> Kaç vurdum Reis'e çok merak ediyorum ya. Basit.
ya abi kanka Omen karşıma çıktı, oyunum dondu ya.
Legends never die.
Ahmet sal bana bunu, silah atacağım sana.
Oo.
Ne kanka?
R- kanka Raze'e yüz vurmuşum.
Sat kanka, sat silahını sat.
Sattım ha.
Thank you. Can I get this?
Ne istiyorsun?
Phantom, Phantom istiyorum.
Legends never die.
elli atacaktım da scan'im yok Phantom o yüzden.
Bir tık toparladım kendimi şu an ya.
Ben double lore'a geçeceğim de o körleri atması beni piç ediyor ya.
Attım Mahmut.
Ben double door'u sersem. Şuraya nereye, sen buraya mı pikliyorsun?
Hadi ben C'ye bakayım kanka, sen double door bak.
Evet, olur.
Ben Dumbledore'a yardımlı oynarım.
Double door yakın var.
Geri gel.
Körüm.
Get out of my way!
Kör mör atma, bir şey atma.
Var var. Şey oldular. Sersemlediler. Bakayım. Üç kişi sarsılmış abi. Üç kişi.
Sol köşe var bir tane ya.
Ananı avradın, o ne ya?
Mid var.
Eline sağlık.
Ne?
Raze'i vuramadım ya.
Bir B var.
Raze middeydi. B'ye girdi.
Arkamdan hadi be.
Yok kanka ya. Nasıl yemiyor onu ya?
Backside'da.
C'de.
Remaining.
Direkt kur istersen. Gelir ama ya.
Enti.
Vermiş bile, adam side içindeydi amına. Ay, beş dört.
Ama yine ulti oynayacağım. Ekolayalım o yüzden.
Hiçbir şey çekemiyorum zaten o yüzden. Hmm.
Artı gelsin de nasıl bir artı gelsin umurumda değil şu an ya.
Eksi üçten sonra daha mı?
Toparlanmayacak diye bir şey değil kanka. O maç kimse oynayamadı yani.
Heaven. A Heaven.
Aa, oynuyorlar.
A Heaven'da.
Turret destroyed. Enemy spotted.
yüz yirmi dört. Raze yüz yirmi dört.
Spike planted.
Raze yüz yirmi dört beyler.
Flash atıyorum, flash atıyorum, bakma. Kör ol. Silah aldım.
Enemy remaining.
Reyna'yı bilmiyorum.
Şeyde şeyde.
Çöz.
Ne?
Helal.
Allah Allah.
İki kişiyi nasıl aldım direkt kanka? Lol. <laughs>
Neyse Allah'tan jeti vurduk yani. Ahmet birimizi kaldır, ekonomi gel. Neyse boş ver, kaldırma.
Kanka ben
Kaldırma
Yok siktir et
C'ciyim.
kaldırma boş.
ekonomi, siktir et.
Vandal var mı? Atabilecek. Dur.
Nasıl ekonomi kanka, iyi misin?
Bu ateşte
Leon seni yoracağım ama bana bir şey istesene kanka, alayım.
Vandal mı?
Sen
Hızlı ol kanka o zaman da.
Bana bana bana. <laughs> Vandal teslimatı.
Ne kadar hızlıyım amına koyayım.
Sürat kargo.
Hı hı, tabii. Geçen Aras Kargo'dan bir şey aldım.
Teşekkür ederim Çezen. Sağ ol, var ol yay- yayını desteklediğin için.
Ne?
Sezan mı? Gain evladı hoş geldin lan. Ana bacı sövüp quit atmayı biliyorsun.
Oğlum o değil lan. O değil, o değil, o değil, o değil.
İnşallah olur. Of kör vurdum kanka. Kör vurdum.
Bak <laughs> Mahmut indiğin gibi beni vuruyorlar Mahmut.
Kolay değil.
Arkaya düştüysem kaldırabilecek misin beni?
Arkaya düşmüş. Kaldırabiliyor musun lan buraya buraya.
Alabiliriz aslında ya.
Burada.
Bence dört
La burada burada.
Yok lan benden beni beni kaldıracak beni.
Ha onu mu diyorsun?
Kalktım. Öldüm.
One enemy remaining.
Helal Maho. Eline sağlık.
Adamın yerini göstermem çok iyi olmadı mı?
Mahmut konuşuyor mu sizde? Mahmut konuşuyor mu sizde?
Mikrofonu kapalı.
Lan benim mikrofonum mu kapalı?
Last round in the half.
Bir saattir konuşuyorum yemin ediyorum.
<laughs>
Mahmut silahını atsana Mahmut.
Lan hiç de şey, hiç de şaşırmadım. Atacağım kanka. Ha gel.
Kanka Omen'ı
Tamam kanka.
Kanka tam zırh çek.
kör vurdum biliyor musun?
Son el. Son el tam zırh çek.
Az önce.
Ultini harcattım sana da kusura
Recep.
dört.
bakma kanka ya.
Gördüm zaten. Sen vurup direkt nefini aldın değil mi?
Kanka seni vuruyor, seni vurmuyorlar, beni vuruyorlar
Aa, ay,
Leon,
ya, kafayı yiyeceğim.
Allah'ın yanına gitti kanka.
Leon son el son el. Tam zırh çek. <laughs>
Aa, kardeşim o alışkanlık yapacak bir şey yok ona.
Biliyorum biliyorum o yüzden söylemeye çalışıyorum.
O bir alışkanlık yani.
Başına istersen. O ne?
Ne?
Ne oluyor oğlum?
Ananı sikeyim. Oğlum adamlar bana bilenmiş birader.
Aa seksen vurdum midde. Ama canını doldurdu. Atlarken havada vurdu. B önü bir.
Ahmet vururuz hepsini gel.
B içi olabilir. B girmiş olabilir dikkat.
Spike vuramadım anın. Helal. Spike düştü.
Ne?
Helal. Kör.
Kör vurdum yine.
Report. Solda var. Side içi var.
One enemy remaining.
Öldü. Bir tane daha Reyna da side içi olabilir. Dikkat.
Kanka.
Side içi.
Ultisi var, dikkatli olun. Soldaydı kanka. Tamam.
Last player standing.
Bu
Timing'i iyi izleyin.
Spike bizdeymiş lan.
Timing'i izleyin. Timing izle.
Menzilden çıktı kanka.
He. Kırmaya gelecekti. Sıkarken vuracaktım onu.
arada e, Spike önünde.
Biliyorum.
Aynen C-Link olabilir.
Of, of.
Thirty seconds left.
Helal be.
Helal oğlum. Helal Ahmet.
sekiz dört çok iyi.
Hadi bakayım devam edelim.
Ne var?
Tertemiz abi. Smoke'ları var mı? Smoke'ları var.
Var.
Switching sides.
Ben
Omen var.
Geçen elle karıştıralım.
bir tane ulti attım. Onda da adam öldü.
Ne kalmamız lazım ya.
Eko alırsak ona dört.
Dur ya ben böyle çekmeyeyim. Ya da öyle çekeyim. Ya da çekmeyeyim.
Hmm.
Kadro devam eder bu arada ya.
Aim nereye kadar gidiyor? Aim çok uzaklara kadar gidiyor arkadaşlar. Çok uzaklara kadar gidersiniz abi, ben de çok uzaklara kadar E atarım.
Ben J- short'a dashleyeyim mi?
<laughs> Eee
Geçti.
Ya, yapma bence şu an yapma bence.
Sonra
Abi Raze A'da oynuyorsa sıkıntı yaşarsın, doşlama.
Yani.
bir şey diyeyim mi? Çok bakıyor ya.
Önde bot yedir. Vuramazsın.
Dikkat.
Boşu boşuna düşmeyin abi. Trade beklemeyin yani. Kendiniz enter alın da.
Çok uzaklara kadar şey yaptım abi. Az Allah attım bile.
Raze A oynuyor.
Bomba geldi, dikkat. Lan.
Ben kör oldum yine.
Tamam, senin trade'ini aldım kanka.
Ya çıktığı yere bak işsizin ya.
Sıçtım ben orada ya.
Of. Sol var sol.
Dön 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 bro, dönmek gerekiyor.
I spike down.
Oha!
Bak düştü.
Kanka niye döndün? Girmiştim sayede.
Kanka nasıl giriyorsun? üç kişi site'daydı. Helal.
Aman ben sayede
Sage orada, Sage.
Last player standing.
adamı duymadım bile.
altmış.
Abi Omen'dan korkuyorum ya.
Bilmiyor seni bu arada.
Beni bilmiyor da Omen'dan korkuyorum. Arkamdan yiyeceğim falan.
I got the spike. Enemy remaining.
Hadi görüşürüz.
Döndür bence oyunu.
Keşke Sage olsaydı.
Hadi de yaşayalım bak ilk eldeki gibi.
Kanka yirmi üç canım var. Yapabilir miyim bilmiyorum.
Sen
Geçen de
Ben
yaparsın ya.
yaşadım.
geldim.
Hoş geldin aşkım.
Hoş geldin.
Hoş buldum aşkım.
Yapayım sen.
İzin veriyorum.
Buna hiç vurmadım kanka.
thirty seconds left.
Bombalarım var kanka.
Ben keşke Taret'i buraya koysaydım.
Oğlum bence spike at. Git longa git.
Full shift yapacak ibne ya.
Hmm, öyle yapacak.
Senin yanına gile gelebilir yani şimdi.
Hı.
Ben gösterme bence.
Şeyi duyup at.
Şu an gösterme, zamanım var.
Kanka.
Çok saçmaydı be. Çok erken açtın.
Bilerek açtım kanka.
Kanka sol tarafına koy aim'i. Shift'e yaklaşabilir, sola koy aim'i. Ha. Bombayı işaretleyeceğiz. Ah
Ben
Ya abi ya nasıl
be, nice try.
Sadık yapsaydım keşke.
vuramadım? Kanka saat uzaktan ya.
Zamanım var da.
Uzaktan diye saat yapmadım.
yüz beş, yüz yirmi, altmışa kaybettik bunu.
Hmm.
İki tane one tap atmışım kanka. Uy.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne yapalım? Nereden girelim?
yirmi altı canım olmasa gene ölüyormuşum. Adam tek attı bu kafaya.
Taret koysaydım keşke ya.
beş longa ne diyorsunuz? Direkt side'a girebiliriz.
Efendim anne.
Placing sentry.
C mi diyorsunuz?
Ahmet şu pistolünden bana atsana.
Efendim pistolümden mi?
A mı?
Al kanka.
Nereye gidiyoruz? C mi?
O pistol normal silahmış gibi.
Ee, Double C oynayalım ya.
beş beş long olabilir bence ya.
Let's go.
Hadi beş long, doğru söylüyor
Ayrılmadan.
Kanka,
long.
Eko'yuz çünkü.
Aynen.
smoke'umuz yok. C biraz sıkıntı ama deneyelim.
Kanka shift'le git gireriz. Klasik Eko'yuz zaten.
Atayım mı?
Perfect.
Bak aldınız hemen. Hep bana denk gelir ya.
Canım full abi. Alayım mı silah, aldım.
Al al.
Silah sana.
Ay, full ananı satayım. İki headshot attı ya.
Side side.
Ay silahımı alın, silahımı al.
Last player standing.
Aldım ben ya.
Çekmişler ya, bayağı iyi oldu.
Aa,
Adamlar tek beyler abi, onu biliyoruz.
Don't stress if I die. It's great knowing you all. Also, delete my hard drive.
Aldım vandalı. Haydi bakalım.
Ben double low düşüreceğim.
Ben de aldım. Ahmet.
Efendim.
Can I get this? Thanks.
Duvarım yok.
Param yok. Gereken
Jet'i elli altı vurmuşum lan, nasıl vurdum ben onu?
Başım var.
Aa spike almayı unuttuk.
Hadi böyle alıyoruz.
Böyle alıyoruz abi hadi.
Mid mi oynayacağız?
Raze bomba atabilir mi? Raze ama ama oynuyor.
Reza oynamıştı kanka iki iki roundda da.
Turret out.
Sola bakıyorum. Solda var. Raze'di.
Aa, iki tane double door var. Helal. Bir de Reyna var.
Swarm grenade.
Arka var.
Turret out.
Lan!
Reload.
Arka var.
Tam arka olduğunu biliyor zaten.
Heal'ın var mı?
Yok kanka, yirmi yedi saniye.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
One enemy remaining.
Double door düştü.
Side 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 içi. Silahımı almaya çalışıyorum.
Helal.
Helal. Elinize sağlık.
Hmm.
Ben kimin killini çalmışım lan? Ha, Raze, Raze'e otuz beş vurdum öldü. Kimin killini çaldım ben?
Furkan abi bu eli alırsak elli T L verecek hadi.
Double door. seksen dört vurdum kanka.
Ee, silah atabilen var mı bizimkine?
Hı?
Bu oyunu alırsak elli T L bağış yapacak Furkan abi bana.
Kanka ben bayağı safe oynayayım. Biri öldükten sonra silahını
Tamam.
İste, iste kanka, ben bomba sattım.
alayım.
Aldık bu arada.
Bomba sattım iste.
Çok konuşmayın arkadaşlar. Oyunda çok konuşmayın. Tamam hadi.
Evet, evet.
İnşallah.
Placing sentry.
Ya ben neden mi? Neyse.
Arka, arka taret.
Helal olsun.
Ne? <laughs> Bunu bana tarafı sandım ben.
Heal var mı heal?
Eline sağlık be.
Double door kaldırdı.
İyi taşıdınız abi beni.
Dönsene. Dön dön dön. Dön. Neyse
Double door açılabilir.
Gel kanka gel. Bekle şu köşeyi koru.
Ulti dikkat.
Double door'u koruyorum. Önünüze bak.
Geldi aralıktan geldi.
Tam da yüz yirmi vurdum.
Kırmadı. İkisi de yakalandı kanka.
İkisi de.
Hoş.
Reyna'ya backside olabilir bilmiyorum.
Bu ne abi ya? Cidden mi?
İkisi de orada mıydı cidden ya?
Nereden çıktı o adam ya?
Direkt o köşede bekliyormuş.
Arkandaydı.
O çıktı da dönseydik kanka hayatımız kalırdı ya.
Saçmaydı ya. Hmm. Olsun.
Where are we going?
A W P alacağım.
Tahmin edemezdim aga şunu yani.
Remember what worked in the
A W P
Ben
past.
alacağım.
çekemiyorum kanka, para yok.
Ahmet iste ben alayım senden.
Ee, kendini çekebiliyor musun?
Yarım zırhla çekebiliyor.
Evet. Hayır bende beş bin iki yüz var ya.
Tamam dört bin beş yüz.
A- e, atayım mı?
Ha operatör çekeceksin zannettim ben, pardon.
Bak ne yapalım biliyor musun? Dur. At.
Kanka çekilsene.
İste.
Buyur kanka.
Ben mi?
Ne, ne isteyeyim?
Ne isteyeceksin ama?
Ne isteyeceğim kanka işte oğlum.
Kanka sen çek kendine. Çek çek çek.
Spectre aldım, yer var mı?
Spike bende oğlum. Ben nereye gidiyorum?
Sen siktir git ya. Aynısını yapıyor bende. Kendini zeki sanıyor. Puşlayacak.
Bekle.
Reload'daydı.
Var mı orası?
Var var, Reyna da burada. Reyna da double up.
Çekilin.
Helal. Kur Spike kanka.
Operatör aldım ya. Vuramıyorum.
Jett'ten haberim yok benim, bilmiyorum.
Yanınıza geliyorum. Sikime değil. Düşüremem bunu.
Yani.
Önemli bir silah kardeşim A W P tamam mı? Çok ucuz değil yani.
Kanka gel onu kes, ben burayı kesin diyecektim. Adamlar orada bile.
Recep.
Heh.
Adamı ilkinde öldüremedim. Gittim tek attım sonra. Öyle öyle amına koyayım ya.
Şey, Jojo oynuyor.
Atabilen var mı?
Hmm.
Dijojo Furkan abinin takımına gelmiş geçen.
Jojo ben sana Vandal isteyeyim.
Hmm.
Vandal al, ben sana atayım, sen Phantom al.
Kazanmışlar mı?
Furkan abinin mi?
Ee, yok karşısındaymış Jojo.
Adama
Bilmiyorum.
Jojo alsana.
duvardan vurmuşum bu arada. Attım ben. Attım ben attım.
Furkan abi kim abi?
Phantom'ı ver.
Senin maçı senin karşına denk gelmiş.
Hmm.
Gitti ne kanka?
Kazanmış mıyız, kaybetmiş miyiz?
Sen nereye geldin lan?
Bilmiyorum, diyor ki ben ona Türk değilim diyor. Bir şeyler dedi. Anlamadım.
Spike'la gidiyorum, dikkat.
Eko. Ekolar.
Heh.
Bir tane daha var orada, bir tane daha var.
Abi. Mid. Ya timingini sikeyim. Kanka double door açıldı.
Heal var mı?
Arda. Mahmut orada ha.
One enemy remaining.
Nerede sonra?
Eko olmayabilir. Eko olmayabilir, haberiniz olsun.
Hmm, operatör kırk sekiz vurdum.
Oğlum silahı almıştı zaten.
Dur dur rushlamasaydın. Deş şey atacak. Long'a doğru attım.
Operatör kırk sekiz vurdum.
Flash'ını atayım mı? Bence bizim tip base ya.
Hmm, bence de bizim seviyede.
Bombayı çözerse gülerim ya.
Ben de o
Tamam base'deyim. Ben belki double door falan dolaşırım.
Alsana A W P'yi. Al A W P'yi.
Kanka iki tane daha vursam var ya. İki tane daha vursam asist geliyor.
Lazım bana. Sal bana. Ha dur sen sal. Teşekkür. Sıra iste param senin var param.
Ha kaybetmişsiniz Jojo.
Şey istesin, Ahmet istesin ya da dur Ahmet iste.
Vandal mı?
Param var kanka senin.
Aha.
Hoş geldiniz. Hı.
Alacağım zaten. Leon sana bahsettiğim mesele var ya.
Hı.
İyi toparladım ben yine ekoları burada.
Gerçekleşmeye başladı kanka. Hem server'a boost koyacağım takım gelişsin diye hem de kendime.
Problem değil. Benim bir ay içinde bahsettiğim her şey gerçekleşecek. Kafam rahat, o yüzden çok zorlamıyorum.
Ne ya?
Takım meselesi.
Pushlamayacağım. Hiç. Hiç pushlamayacağım bu sefer.
Şey yapabilirim. Ultileyebilirim B'yi hızlıca kırar. Ultileyim isterseniz direkt kıralım.
Yap onu, yap onu, bas. Bas onu, bas, bas, bas.
Bastım.
Bas.
Kır kır kır. C tarafındaydı adam. Düştü.
Arka var, arka var.
Bende değil çek.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Double door, double door.
Nasıl öl?
Olmadım ilk defa öldüm.
Sıfır yemiş. Biri C-Link. Tamam, double door için. Öldü.
Arka.
Burada burada. Ne?
Window.
Ben de.
Window.
Window, window, window.
Efendim. Tamam güzelim, hadi görüşürüz, tamam.
Ben, ben de o ben de.
Adam.
Helal.
Güle güle hadi.
Match point.
Kazandık değil mi lan öyle? Ah tamamdır. <laughs> Sövecektim yoksa amına koyayım.
Leon.
Lan asist kralı mıyım be? on asist ne?
Leon Vandal istesene. Leon Vandal istesene.
Üç adam vurayım bari.
Full C, şey B oynuyoruz ya, bir C yapabiliriz ya da direkt A patlayabiliriz.
Ya da bir A.
A
A
Kanka
patlayalım aynen.
oynayalım ya.
ama hep oraları alıyoruz yani. A'yı aldığımız söylenemez peki. Deneyelim sadece.
Kanka A'ya bir kere oynadık, onda da
Ya şu an orayı çoğaltacaklar o yüzden.
Hı hı.
paraları fazla yok abi, almamız gerekiyor.
Bak ulti açtı.
Mid mid mid.
Çok iyi.
Gel gel kanka.
Normal koşarak headshot. Double door. İyi iyi.
Spike bende, koruyun beni de ben.
Evet abi.
Placing swarm grenade. Plant.
Allah'ım adama bak.
Üstte.
Lan.
Long long.
Oğlum longa bakan kimse yok mu lan?
Kanka adam operatör şey operatör ulti kullandı ya.
Lan. yüz yirmi vurdum. E attı. Can çekmedi.
Işınlandı.
Enemy remaining. Last player standing.
Ya.
Helal o kadar.
Sonunda.
Oğlum can atayım diye elime can aldım. Reyna üstten çıktı.
Maç M V P'si oldum amına koyayım.
Tamam.
It always does.
G G.
Maç M V P'm vay, rank atlatır mı seni?
Kanka benim asistim
Bak bak atlattı.
Hepimiz aynıydık abi.
çok fazla.
Furkan abi e, atar mısın elli T L mi?
Evet Furkan abi atar mısın?
Buyur.
Gayet de kolay kazandık bu arada.
Kanka nereye?
Bak takım M V P'si benim dedim sana. Asistim çok fazla.
Oh, yarı rank atladım ya.